İstanbul Hadımköy'de 32 bin metrekare kapalı alana sahip modern fabrikalarında inşaat makineleri alanında beton parke, beton boru makinaları ve kalıp sistemleri gibi birçok alanda yüksek kaliteli üretim sağlayan YMF Anonim Şirketi'ne konuk olduk. Yönetim Kurulu üyesi Ertuğrul Yakup Yontar'la gerçekleştirdiğimiz röportajı hep birlikte izliyoruz.
Yarım asırlık bir geçmişe sahip olan Ymf A.Ş, inşaat makineleri sektöründe kazandığı derin tecrübe ve inovasyon gücüyle sektördeki lider konumunu pekiştirmiştir. Firma, inşaat asansörlerinden beton karıştırıcılara, cüruf kırma makinelerinden prefabrik beton elemanları üretim makinelerine kadar geniş bir ürün yelpazesiyle üretim yapmaktadır. İstanbul'un Büyükçekmece ilçesinde Hadımköy gişeleri mevkiinde yer alan 32 bin metrekare kapalı alana sahip modern tesislerinde faaliyet gösteren YMF, sektördeki iddialı konumunu her geçen gün daha da güçlendirmektedir. YMF AŞ'nin yönetim kurulu üyesi Ertuğrul Yakup Yontar, firmanın geçmişten bugüne gelişimini, sektördeki güçlü konumunu ve gelecekteki hedeflerini bizlere aktarıyor.
Ben Ertuğrul Yakup Yontar, 92 İstanbul doğumluyum. Bilgi Üniversitesi İngilizce İşletme mezunuyum. Daha sonrasında Almanya'da makine mühendisi üzerine istirahat yaptım, eğitim gördüm ve şimdi işimin başındayım. Bir firmada her zaman hem muhasebe bölümü hem de imalat bölümü. İkisini birden idare etmek gerekir. Baktığımızda muhasebe bölümünü hallettik. Ne yapalım dedik. Hadi Almanya'ya gidelim. Orada eğitim daha farklı oluyor yurt dışında. Orada birçok alanda kendimi geliştirdim. Hiç bilmediğim, ufkumu açacak şeyler gördüm. Ve ondan sonrasında gelip bunları hayata geçirdim.
Ymf A.Ş, 50 yılı aşkın süredir inşaat makineleri sektöründe faaliyet göstermektedir. İstanbul Büyükçekmece'deki modern tesislerinde inşaat asansörlerinden beton parke makinelerine kadar geniş bir ürün yelpazesi sunmaktadır. Sektördeki lider konumunu kalite ve güvenlik standartlarına bağlı olarak pekiştiren firma, güçlü üretim altyapısı ve deneyimli kadrosuyla ulusal ve uluslararası projelerde önemli bir rol üstlenmektedir.
YMF firması şöyle oluyor. 1950 yılında kurucumuz Bilal Yontar'dır, dedemdir. Dedemden sonra Muammer Yontar'a geçiyor. Muammer Yontar'dan sonra ben artık dedim genç nesil, kuşak, Almanya'da da öğrendiğim şeyleri hayata geçirmek için dedim ki sizin dışınızda ben kendi firmamı kurup hayata devam edeceğim. Daha sonrasında hem kendi isteklerimi yapıp hem de aile işinden kalan miras şeklinde diyeyim size, miras olan işimizi de yapıyorum. Yani ikisini bir arada yürütebiliyorum.
Ymf A.Ş, inşaat makineleri sektöründe geniş bir ürün yelpazesiyle hizmet vermektedir. Firma, inşaat asansörlerinden beton karıştırıcılara, cüruf kırma makinelerinden beton parke makinelerine kadar birçok alanda üretim yapmaktadır. Ayrıca prefabrik beton elemanları üretim makineleri, beton boru makineleri ve her türlü kaldırma vinci gibi özel çözümleriyle de sektördeki farklı ihtiyaçlara yanıt vermektedir.
Biz inşaat makineleri yapıyoruz. İnşaat makineleri derken parke taşı imalat makinesi ve kanalizasyonlarda kullanılan, sulama sisteminde kullanılan beton boru imalat makinelerini yapıyoruz.
Ymf A.Ş, sektördeki gelişmeleri sürekli takip ederek yenilikçi çözümler sunmakta ve müşteri taleplerine hızlı yanıtlar vermektedir. Satış sonrası destek hizmetiyle sektördeki birçok firmadan ayrılan firma, tam kapsamlı hizmet anlayışıyla rakiplerinin önüne geçmektedir.
Sektörümüze baktığımızda bu alanda tabii rakiplerimiz çok. Ama bunun yanı sıra ne yapıyoruz? Nasıl öne geçmemiz gerekiyor? Sürekli gündemde kalıyoruz. Yenilik ne yapabiliriz? Onlara bakıyoruz. Ve müşterinin isteklerine en iyi şekilde talep vermeye çalışıyoruz. Satış sonrası desteğimiz çok kuvvetli. En önemlilerinden biri.
Ymf A.Ş, son teknoloji makineleriyle yüksek verimlilik ve güvenlik sunmaktadır. Firma, kullanıcıları için özel eğitim programları düzenlerken, gelişmiş uzak bağlantı sistemi ile arıza durumlarında anında müdahale sağlamakta ve kesintisiz destek sunmaktadır. Ayrıca YMF, sertifikalı eğitimlerle operatörlerin uzmanlaşmasını destekleyerek müşterilerine sadece kaliteli makineler değil, aynı zamanda güçlü bir eğitim ve destek altyapısı sunmaktadır.
Makinalarımız PLC sistemdir zaten. Tek kişiyle makineyi kolayca idare edebiliyorlar. Bunun için zaten biz ürünü yaptık, sattık. Bizim eğitim ekibimiz var. Eğitim ekibimiz gidiyor, arkadaşlara öğretiyor. Aynı zamanda zaten kullanım kılavuzu veriyoruz yanında. Hani kafalarına bir sorun olursa veya uzaktan erişim bağlantı sistemimiz var. Operatör diyelim ki makinede takıldı. Bizim sistemimizi arıyor. Uzaktan erişim bağlantıyla giriyoruz ve operatöre destek sağlıyoruz. Onun dışında bizim sertifika programımız var. Operatörlere eğitim verebiliyoruz. Bizden sertifikalı oluyorlar. Ve makineyi aldığı zaman müşteriye yardımcı oluyoruz. Operatör ağımız var. Operatör ağından mesela diyoruz ki siz makineyi aldınız, nereye kurdunuz? Irak'a kurdunuz. Operatör ağına soruyoruz. Irak'ta çalışmak isteyen arkadaşlar var mı? Vardiyanın tecrübeli, bizden sertifikalı arkadaşları oraya gönderiyoruz ve makineyi onlar çalıştırıyor.
Ymf A.Ş, sektördeki liderliğini her geçen gün daha da pekiştirmektedir. Firma, ürettiği makinelerin kalitesini titizlikle değerlendiren ve sürekli iyileştirme anlayışını benimseyen bir yaklaşımla her alanda mükemmelliyet hedeflemektedir.
Zamanından bu yana baktığımızda Türkiye'ye artık yabancı firma sokmuyoruz bu sektörde. Ya sokmamak da hedefimiz zaten. Her zaman bunu istiyoruz. Niye? Yerli malı olsun. En önemlilerinden biri bu. Bunun dışında sürekli fuarlara katılıyoruz ve yurt dışında yapılan fuarlara gidip rakiplerimiz neler yapmış, neler yapmış. Bunlara bakıyoruz, inceliyoruz ve kendimize ne katabiliriz? Bunları hedefe aldıktan sonra bir havuzda biriktiriyoruz. Sonra proje ekibiyle konuşuyoruz ve makinalarımızı daha iyi nasıl yapabiliriz? Bunları hayata nasıl geçirebiliriz? Bunları oturtup sistemimize devam ediyoruz.
Ymf A.Ş, yurt dışı pazarlarına yaptığı ihracatla uluslararası alandaki etkisini her geçen gün arttırmaktadır. Kuzey Afrika, Orta Doğu, Rusya ve Azerbaycan gibi stratejik bölgelere ihracat gerçekleştiren firma, küresel pazarda büyümeyi ve daha fazla ülkeye ulaşmayı hedeflemektedir.
İhracatımızda Kuzey Afrika, Orta Doğu, Rusya, Azerbaycan bu gibi ülkelere ihraç ediyoruz. Ama bunun dışında tüm dünya hedefimiz zaten. Savaştan dolayı Ukrayna şu anda ve Suriye olarak bakıyoruz. Çünkü yenilenen bir ülke var ve orada normalden fazla yatırım yapmak istiyoruz.
Ymf A.Ş, yerli üretimi destekleyerek sektördeki rekabetçi gücünü her geçen gün arttırmaktadır. Firma, üretim süreçlerinde kullanılan kalıp teknolojilerini sürekli olarak yenileyerek daha verimli ve yüksek kaliteli makineler üretmeyi hedeflemektedir.
Kalıplarda makineleri üretiyoruz. Makinelerin kalıpları oluyor. Bunlar da genelde yurt dışına yönelmek istiyorlar. Hani makineyi buradan uygun alıp geri kalan da Alman teknolojisi olsun, işte Polonya teknolojisi olsun, bunlardan yararlanmak istiyorlar. Biz de ne yaptık? Kalıp teknolojimizi o şekilde yükselttik.
Ymf A.Ş, modern tesislerinde en yüksek teknolojilerle donatılmış üretim hatlarıyla faaliyet göstermektedir. Fabrikalarında kullanılan ileri teknoloji makineler ve ekipmanlar, üretim süreçlerini daha verimli ve kaliteli hale getirmektedir.
Üretim kısmında fabrikamız 55 dönüm olup 36 metrekare kapalı alana sahiptir. Burada en yüksek teknolojili makineleri kullanıyoruz. Bu makinelerimizin hepsinde Ar-Ge yapılıyor. Ar-Ge yapıldıktan sonra en verimli şekilde kullanıyoruz. Yani bizim amacımız her zaman müşteriye daha iyi hizmet nasıl verebiliriz? Biz zaten isteğe bağlı olarak paket paket, sadece makine olarak, makinenin arka grubuyla beraber, santral grubuyla beraber, Ondan sonrasında komple fabrika tesis kurulum süreçlerimiz var.
Ymf A.Ş, deneyimli ve uzman kadrosunun yanı sıra genç yetenekleri de ekibin önemli bir parçası haline getirmek için sürekli olarak yatırım yapmaktadır. Firma, gençlerin sektördeki yenilikçi bakış açıları ve enerjilerinden faydalanarak güçlü bir ekip ruhu içinde çalışmayı hedeflemektedir.
Bu sektör eğlenceli bir sektör. Çünkü sürekli yenilik yapıyoruz. Bunun yanı sıra gerçekten hani emekle yapılıyor burada. Şimdi bu emeğe katkı sayıp mesela şöyle bir şey var. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin bizim makinelerimiz mevcut. Şimdi o ustalar, o arkadaşlar bir yere gittiğinde aa evet bu benim yaptığım makine, bu benim elimden çıktı demesi ne kadar gurur verici bir şey. Biz her zaman zaten şöyle söyleyeyim, 100 tane elemanımız var bizim şu anda. Biz onlara zaten aile gibiyiz. Ve ailemize daha çok kişi katmak istiyoruz. Gençlere her zaman kapımız açık. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Şimdi biri geliyor, iş tecrübesi yok, yeni mezun. Ve genelde karşılaştığım sorular bu oluyor. Tecrübem yok, beni işe alır mısınız? Şimdi kimse zaten hani bunu doğuştan öğrenmiyor. Alıyoruz stajyer şeklinde, işi öğretiyoruz. Benimsediği zaman zaten burada çok çabuk yükselebiliyor. Biz her şekilde meslek liselerine başvuruyoruz. Buraya yatkın olanları zaten biz kendi bünyemize katıyoruz. Beyaz yaka olma hevesi var ama aslında mavi yakanın hani daha çok avantajı kazanç konusunda da mavi yaka olarak daha çok kazanıyorlar baktığınızda. Ve hani her zaman bir altın bilezik derler ya, o şekilde bileğinde bir bileziği oluyor.
Ymf A.Ş, dünya standartlarında gelişmiş makineler üreterek küresel pazarda güçlü bir yer edinmeyi amaçlamaktadır. Firma, yenilikçi teknolojiler ve yüksek kaliteli üretim süreçleriyle her türlü ihtiyaca cevap verebilecek makineler tasarlamakta ve bu makineleri tüm dünyaya sunmayı hedeflemektedir.
Hedeflerimde dünya standartlarında daha da gelişmiş makineler yapıp bunun dışında yurt dışında gördüğüm sistemi buraya entegre edip tüm dünyaya satış yapmak.
Ertuğrul Yakup Yontar, yakın gelecekte YMF AŞ'nin uzaktan erişimle kontrol edilebilen robotik sistemli makineler üreteceklerini belirtiyor.
Şu anda onun tasarımını yapıyoruz hatta. Robotik sistem. Tek eleman ama 7/24 çalışabilecek vardiyalı şekilde. Uzaktan erişimle ve mesela diyelim evde otururken makine sahibi kamera sisteminden bakacak. Makinede bir sıkıntı olduğunda ettiğinde uzaktan durdurabilecek. Yani aslında baktığınızda full robotik sistemle, kontrolle bir makine üretmek.
Ymf A.Ş, hem yurt içinde hem de yurt dışında düzenlenen fuarlara aktif katılım göstererek sektördeki bilinirliğini her geçen gün arttırmaktadır.
Fuarlara katılıyoruz tabii ki. Hem ziyaretçi olarak gidiyoruz, hem katılımcı olarak gidiyoruz. Onun dışında ben daha çok internetten araştırıp direkt nokta atışı yapmayı seviyorum. Yani bir yurt dışına gidip orada internetten bakıp bizim makineleri kimler kullanabilir? Bunları araştırıp direkt kapısına gidip kataloğumuzu bırakıp işte biz bu işi yapıyoruz. Zaten çoğu genelde gurur verici bir şey. Yani firmamızı söylediğimizde İnsanlar bizi tanıyor. Bu da çok gurur verici bir şey. Onlarla iletişim haline giriyoruz ve nokta atışı yapmış oluyoruz.
Ymf A.Ş, inşaat sektörü başta olmak üzere geniş bir hedef kitleye hitap etmektedir.
Bizi genelde belediye ve belediyeye çalışan taşeron firmalar tercih edebiliyor. Büyük inşaat firmaları tercih edebiliyor. Hedef kitlemiz büyük.
Ertuğrul Yakup Yontar, izleyicilere mesajını ileterek sözlerini sonlandırıyor.
Bizi tercih eden müşterimize çok teşekkür ederiz. Ve yeniliğimizi takip etmek isteyen ve bu alanda ilgisi olan herkese bizi takip etmesini bekleriz.